Ey Rabbim! Bize bahşettiğin bu mübarek aydan ziyadesiyle istifade edebilmemiz, özümüze sadık kalıp sözümüzü tutabilmemiz, senden gayrı ne varsa geçebilmemiz için bizlere basiret ihsan eyle, bizlere güç ver. Yolumuzu senin yoluna döndürelim. Ayaklarımızı yolunda sabit kılalım. Yalnızca bir ayda değil, her an seni bilelim, seni analım, sana dönelim. Ey geceyi onaran Rabbim! Gecemizi nurunla aydınlat. Vaktimizi mübarek kıl. Amin.